Yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar nasıl video atılır, nasıl etiket eklenir, nasıl hashtag eklenir onları göstereceğim arkadaşlar. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün ilk önce bir kanala abone olalım ve videoya like atalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk buraya geldik. Bilgisayardaysak böyle video yükle dedik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir gelsin. Şimdi internet niye böyle kötü onu anlayamadım arkadaşlar. Ona da yapacak bir şey yok. Diyelim bir fotoğraf ekleyelim. Geçersiz dosya der tabii. Mesela videolardan aksesuaris ve dur. Hangisi olabilir? E, diyelim şu eski kalan videodan bir tanesini yükleyelim. Fail video oluyor bu. Diyelim siz bir yemek yaptınız. İsmi de ne olsun o yemeğin ismi? Patates kızartması olsun arkadaşlar. Siz böyle yazarsanız arkadaşlar aramada çıkamazsınız. O yüzden arkadaşlar ilk önce şöyle yapalım. Gizli sekmeyi açalım. YouTube'a girelim. Arkadaşlar etiket falan her şeyi göstereceğim size. Arkadaşlar buraya mesela patates kızartması yazdığımızda nasıl yapılır çıkıyor. Mesela bunu alıp şu şekilde patates kızartması nasıl yapılır, püf noktaları nelerdir? Mesela şu şekil yazdıktan sonra açıklama kısmı fazla önemli değil ama buraya da etiket yapabiliyoruz. İsteyen yapar, isteyen yapmaz arkadaşlar. Zorlanılacak bir şey değil. Ondan sonra diyelim. Arkadaşlar burada küçük resim ekleyebiliyoruz. Mesela göstereyim size ben bir şekilde. Benim bir fotoğrafım var diyelim, bunu koyduk.
Eh, koy, koyulmadı, yapacak bir şey yok. Oradan fotoğrafı koyuyoruz arkadaşlar. Burada çocuklara özel, çocuklara özel değil. Şu an çocuklara özel değil bir bu video. Burada daha fazla göster tıkladıktan sonra ücretli tanıtım videonuzda, videoda sponsorluk falan varsa bunu tanıtımlara açıyorsunuz yani. Etiketler. Arkadaşlar burası çok önemli. Videonuz için önemli bir kısım. Arkadaşlar diyelim patates kızartması nasıl yapılır yazılıyordu mesela. Böyle çıkmıştı diyelim. Bakın nasıl kıtır kıtır olur mesela. Nasıl yapılır? Burada nasıl kıtır kıtır olur yazıyor. Bunlar öne çıkan etiketler diye düşünüyorum. Öyle zaten de. Kıtır olur. Bakın mesela. Bakın burada bir S E O skoru yazıyor. Bu elli olacak. Onun üstüne de çıkabiliyorsunuz. Mesela bakın burada yüksek etiketler var. Patates, bunu ekleyebilirsiniz. Bakın burası artması lazım. on üç nokta beş oldu. Patates kızartması on dokuz nokta dokuz etti. Yemek tarifleri burasını arttırır ama dondu şu an. Neden bilmiyorum. Buraya mesela mı yazdıktan sonra arttı gördüğünüz gibi. Bu, bu, bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar ve şöyle ne oldu ya? Durun. Heh. Arkadaşlar bilgisayardaysanız alt üç yaparak tarif yazabilirsiniz. Tarif nereden çıktı? Mesela buraya tarif eklersiniz. Patates kızartması yazarsınız. Öne çıkarır bunlar. İşte üç dedik. Mesela yemek tarifleri. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Güzel oldu açıkçası. Mesela burada patates kızartması tarifi her türlü arttıracak büyük ihtimalle. Ama şu an donduğu için uygulamada böyle bir sıkıntı var. Arkadaşlar eğer küçük resim yapmayı bilmiyorsanız böyle arkadaşlar kolay bir şekilde thumbnail maker yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yazabilirsiniz. İnternetten dolayı böyle oluyor maalesef. Maalesef.
Arkadaşlar buraya girersiniz, Canva'ya girersiniz, thumbnail maker'ınızı yani küçük resminizi yapabilirsiniz ve telefonlar için de bir uygulamasını ben size gösterdim. Oraya gidip videoyu açıp izleyebilirsiniz. Bakın burada bin bir çeşit şablon var. Mesela çok güzel bir şablonlar var. Yani öyle diyeyim, şablon falan var. Bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela şuraya tıklarsınız, oradan düzenliyorsunuz mesela. Böyle. Arkadaşlar oynatma listelerine isterseniz ekleyebiliyorsunuz. Ee, yorumları devre dışı bırak, bırakanlar olduğu için onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Açıklama kısmını da ekleyelim. Mesela bugün karşınızda test kızartması tarifi verdik. Püf noktalarıyla lütfen sonuna kadar izleyin ve izleyin, paylaşın, abone olun ve like atın. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız dediklerimi yapabilirsiniz. Bakın mesela burası ne bir çim arttı. Aşırı derecede arttı. Daha etiketleri tamamlamadan mesela buraya ne gider? Cipsi tarifi, bakın şimdi artmazsa gördüğünüz kırk üç oldu. Arkadaşlar dediğim şeyleri gördüğünüz gibi arkadaşlar dediğim şeyleri yaparak siz de izlenmenizi arttırıp aboneliklerinizi çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu da böyle bir videoydu. Hoşça kalın. Bay bay. İyi günler.